Evet, şöyle <laughs> çok derli toplu olduğumuz bir günden herkese merhaba diyoruz. Adoş, çok güzel bir günaydın oldu bu ya. Baksana. <laughs> Size oyuncak için ayrı oda yapmak lazım artık.
Tamam yapalım.
Tamam yapalım.
Hadi yapalım.
Şaka yaptım. Hani oda? Başka oda mı var?
Başka oda nerede?
Hı.
Başka odamız yok değil mi?
Var ama onları da başka şeyler için kullanıyoruz. Şöyle hızlı bir kahvaltı hazırladım kendimize. Kahvaltı değil de daha doğrusu <laughs> sevdiğim her şeyi koyuyorum. Ne olursa yani hiç fark etmiyor. Yumurta pişirecektim, sonra fazla olur diye vazgeçtim. Ben dün Meryem'deyken annem sağ olsun vişne almış, temizlemiş, yıkamış güzelce. Benim dondurucumda yer olduğu için benimkini atıyoruz. Öyle birlikte kullanıyoruz. Daha çok kışlık hazırlık falan yapacağız zaten. Ee, bamyadır, işte fasulyedir, turşudur. Onları da inşallah çekip atarım. Evet, Adoş'um benden dondurma istemişti. Ben de ona cupcake kalıbında dondurmalar yaptım. Böyle süt, içine salep, şeker. Eğlenceli hale getirmek için bir de marshmallow koydum üstüne. Bu şekilde. Şimdi hepsini çıkartalım.
Kalple istiyorum ben.
Tamam, bak bu da çam ağacı.
Anne, sarı o değil mi?
Dur anneciğim.
Sarı malzeme dondurma değil mi?
Evet aşkım.
Anne ben de. Hadi bir. Anne çok güzelmiş bu.
Afiyet olsun aşkım. Alişim sen de beğendin mi? Beğendin mi anneciğim? Afiyet olsun.
Sen beğendin mi de?
Sen beğendin mi Adoş'um?
Evet.
<laughs>
Ben, ha, baş, başı.
Ay. <laughs> Ne yiyorsun? Turşuyu kuralı bir hafta olmadı. Biz neredeyse bitireceğiz. <laughs> Beğendin mi?
Akşam yemeği için de malzemeleri çıkardım. Gözümün önünde dursun diye. Patlıcanlar biraz böyle yumuşamaya başlamış. Hemen yemek yapayım da e, çürümesin dedim. Öyle patlıcan oturtma yapacağım. Cacık yapacağım yanına. Kıymanın yarısını kullanacağım tabii. Belki de biraz daha azını çünkü çok fazla. Bir de yanına e, pilav yaparım, çorba yaparım. Bu şekilde. Aliş uyudu. Aduş babaannesine çıktı. Ben de hızlıca temizlik yapmaya çalışıyorum. Bir yandan yemek yapacağım, çamaşırlar falan filan derken. Bu şekilde geçiyor gün. Aslında günlük silmeye gerek var mı bilmiyorum ama iki tane küçük bebiş olunca gerçekten gerekiyor. Yani <laughs> bu şekilde bile kısmen yetişebiliyorum her şeye, yoksa daha çok çığırından çıkıyor. Bir de Vileda tarzı e, mopum da var ama onunla silince hiç içime sinmiyor. İlla böyle elimle bastıra bastıra alacağım. Ve çocuklu evin bence burası da tamam. Şimdi hızlıca bir toz alıp hızlıca yemeğe ge- Bu işte tamam. Şimdi hızlıca bir toz alıp yemeğe girişmem gerekiyor. Toz alma işi de bittiğine göre altın vuruşu yapabiliriz. Oda kokusu. Temizlik yapıldığını evin kokusundan anlıyor insan ve oda kokusu benim için çok önemli. Bu kokuyu da çok seviyorum. Aşırı kalıcı. Chakra'nın Powder Pleasure. Chakra'nın tüm kokuları çok güzel ama ben en çok bunu, bir de hangisiydi hatırlayacağım. <laughs> Hatırlayamadım, o yüzden gidip getirdim. Bir de bu Clean Cotton yazan kokuyu çok beğeniyorum. Tavsiye ederim. Yemek hazırlıklarına başladım. Patlıcan oturtma için kıymamı koydum, kavruluyor. Böyle az yapıyorum. İki kişi olduğumuz için. Yani çocuklar da var zaten ama onlar çok fazla e, yemediği için yetiyor. Ben yemeği yapmaya başladım ama çekemedim. Çünkü Aliş uyandı o sırada. Onunla ilgilendim bir yandan. Ağlıyordu. Şimdi geri uyudu. Ee, bu şekilde oturtmayı yaptım. Burada tarhana çorbası yaptım. Nane katacağım en son sarımsakla. Şimdi pilavımı yapıp bir de yanına cacık yapacağım. Öyle yemeğimiz tamam olacak inşallah. Yemeklerim hazır. Nohutlu pilav da yaptım. Şöyle. Bunları zaten göstermiştim. Çorba ve oturtma. Cacığımı da hazırladım. Şimdi sofrayı kurmaya başlayacağım. Kavun doğrayacağım. Turşu falan. Mutfağı da şöyle göstereyim. Bir yandan temizlediğim için dağılmıyor pek.
Şimdi kendi yaptığım turşudan çıkarıyorum. Bakın <laughs> böyle bitmek üzere. Çocuklarla gelip gidip yedik. Birazcık da suyundan koyalım. Soframızı da bu şekilde hazırladım. Çok şükür Aliş uyanmadan hepsini hallettim. Şimdi Muhammed'in gelmesini bekleyeceğim. Bir de sizlere sormak istediğim bir şey var. Ee, bizden ne tür içerikler görmek istersiniz? Mesela işte daha çok yemek, temizlik, düzen, o tarz mı veya başka aklınıza gelen bir şey olursa fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Biz de o doğrultuda hareket ederiz inşallah. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi mutfağı toparlayacağım.
Baba çek.
Burada kapanışı yapmak istedim. Efendim aşkım, su mu istiyorsun ama kalk da iç. Öyle içilmez ki. Hadi bay bay de. Bay bay de, kapanışı sen yap. Bay bay.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.